Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda duvar boyasını suyla karıştırdık. Yani su bazlı boyayı biraz suyla açtıktan sonra ayrıca bir de renk ekledik. Bunu karıştırması biraz uzun sürüyor rengi ekledikten sonra. Bunu bir tahtayla yapmaya çalıştık. Açık füme rengi kullandık. Bunun zaten miktarı var. Kullanacağınız boyaya göre alacağınız rengin miktarını zaten boyacı sizlere veriyor. Onu ekledikten sonra karıştırmaya çalıştık fakat söylediğim gibi tahtayla karıştırırken oldukça zaman almaya başladı. Bir 5-6 dakika karıştırmamıza rağmen hala beyaz görünüyor gördüğünüz gibi. Sonrasında bu mutfak robotlarımızın bir ucu var. Ben onu kullandım açıkçası. Onu böyle matkabın ucuna taktıktan sonra hızla matkabı çalıştırarak karıştırabiliriz. Ve oldukça hızlı ilerliyor. Onu söylemek istiyorum. Size bu şekilde göstermek istedim. Pratik bir yöntem arkadaşlar. Ben bu aparatı kullanmıyorum. Yani bilmiyorum ne için kullanılıyor. Veya bunun dışında eski mutfak robotlarından kalan diğer aparat, işte mikser için kullanılan bu tarz aparatlarımızı kullanabiliriz. Sonrasında kullanıp kullanmamak mutfakta size kalmış tabii ki. Ben bu kullanmadığım bir aparattı. Bunu boya için ayırdım ve artık onun için kullanacağım. Çok da kolay bir şekilde karıştırdık. Beyazdan fümeye döndürdük.